Bodrum'da mavi yolculuğa çıkan teknede bulunan Fransız turistlerden biri boğuldu, dengesini kaybederek denize düşen bir turiste yaralandı. Alınan bilgiye göre Joshua Brandon isimli tekneyle mavi yolculuğa çıkan 76 yaşındaki Fransız turist Georges Batarel, Tavşanburnu mevkiinde denize girdikten bir süre sonra boğulma tehlikesi geçirdi. Kıyıdakiler tarafından denize çıkartılarak sahile getirilen Batarel'e vatandaşlar tarafından kalp masajı yapıldı. Tekne kaptanının sahil güvenlik komutanlığına bilgi vermesi üzerine Bodrum Deniz Kurtarma Ekibi 112 acil servis görevlileriyle birlikte kurtarma botuyla tekneye giderek Fransız turisti bota alarak ilk müdahaleyi yaptı. Yolda kalp masajı yapılarak Bodrum Marina'ya getirilen Fransız turist ambulansla alınarak özel Bodrum Hastanesi'ne götürüldü. Fransız turist hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Çekil. Çekil. Bir şey olmayan çekilsin. Mesut çekil, Mesut. Çekil. Kaldır.
Aynı tekneyle mavi yolculuğa çıkan Fransız turist 24 yaşındaki Caroline Zawrowski teknede yaşanan panik sırasında dengesini kaybederek denize düştü. Düşme sonucu başını ve vücudunun çeşitli yerlerini kayalıklara çarpan Zawrowski teknedekiler tarafından kurtarıldı. Tekne kaptanının haber vermesi üzerine harekete geçen Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı TCSG 101 nolu bot kısa sürede olay yerine ulaşarak Zawrowski'yi aldı. Bodrum gümrüğünde bekleyen ambulansa konulan Zawrowski aynı hastaneye kaldırıldı. Zawrowski'nin sağlık durumunun iyi olduğu, tedavisinin sürdüğü bildirildi.